Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Mayıs tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimizde bir kardeşimize 1050 MyClub parası, bir kardeşimize de 2150 MyClub parası satın alacağım. Yani iki kişilik çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz dediğim gibi 30 Mayıs tarihinde açıklanacaktır YouTube hikaye kısmından. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizleri çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla, son dakika bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, Konami'den artık resmi bir açıklama geldi. Oyun arkadaşlar bir hafta daha uzatıldı. Yani EFOOTBALL 2022 mobil artık Haziran'ın ikisinde çıkacak arkadaşlar. Zaten tahminlerimizin arasında Mayıs'ın 26'sıydı. Ama yeni bir etkinlik geldi oyuna ve Haziran'ın ikisinde de oyunun artık çıkmasını bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar sizler de göreceksiniz zaten oyunla ilgili nasıl söyleyeyim, yeni görsellerimizi, yeni arkadaşlar top açılımlarındaki, Türkçe spikerindeki hepsine değineceğiz zaten. Telafi ödülüne de değineceğiz arkadaşlar. Dün video atamadım, kusura bakmayın. Konami'den bir açıklamanın gelmesini bekliyordum. O da bugün geldi ve ben de arkadaşlar son dakika bilgilendirmesi olarak hemen sizlerle paylaşmak istedim. EFOOTBALL 2022 hakkında yeni modları, yeni görselleri de sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Böyle bir görünüm ile beraber oyun aşağı yukarı çıkacaktır. Hepsini zaten göstereceğiz. Bu arada arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimiz 30 Mayıs tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimizde bir kardeşimize 1050 MyClub parası, bir kardeşimize de 2150 MyClub parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar oyunun yeni yüzlerini, yeni modlarını. EFOOTBALL 2022 mobil artık çıktı diyebiliriz. Son Birkaç haftası kaldı. Artık Haziran 2'sinde oyun bakıma girecek ve hayırlısıyla da arkadaşlar oyun çıkmış olacak. Yani büyük bir heyecanla artık oyunun çıkmasını bekliyoruz. Ben de arkadaşlar böyle bir görsel, böyle bir video buldum. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Aşağı yukarı böyle bir görsel ile gelmesini bekliyoruz. Ha tabii ki de farklı, çok farklı bir şeyle karşımıza gelirse harika olur. Çünkü farklı şeylere, farklı modlara cidden çabuk alış, yani tamam belli bir düzeyde alışamayan kardeşlerimiz oluyor ama farklı şeyleri de artık Konami tarafından bekliyoruz. Yeni top açılım animasyonu gelir mi bilemiyorum ama top açılımlarındaki kartların daha doğrusu animasyonları değişti. İsimleri değişti. MyClub parasının ismi değişti. Oyunun ismi değişti. Farklı şeylerle karşımıza geldi. Oyun motoru değişti. Ana lig gelecek. Konami'nin resmi açıklamasıyla beraber bakalım nasıl olacak. Konami bizleri yani mobilde çok çok farklı şeyler bekliyor. Tamam konsolda alıştık ana ligin farklı modların gelmesine ama mobilde hep MyClub modu olduğu için farklı bir modun gelmesi cidden değişik oldu ve 6 ayda bunun için uzatıldı. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, artık yeni bir sezon pas gelecekmiş. Yani daha doğrusu böyle bir etkinlik gelecekmiş. Ücretli olanı var, ücretsiz olanı var. Aynı PUBG'deki gibi ve farklı oyunlarda olduğu gibi. Ve bu sezon pastan arkadaşlar ücretli olanlarından da bedavadan bir tane ikon kazanabiliyoruz diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam. Yani ücretli olanı satın aldığımızda ve sonuna geldiğimizde, o sezonun sonuna geldiğimizde onu satın almış oluyoruz. Konsolda bildiğiniz üzere görsellerimiz böyleydi ve konsoldakine aşağı yukarı aynı olacağını düşünüyorum ben. Oyun artık Haziran 2'sinde çıkacak, Konami'nin resmi açıklamasıdır ki zaten biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için de tekrardan dile getireyim ki Konami bizlere telafi ödülü verecek mi, verirse ne ödülü gelecek? Hemen onu da bahsedeyim. Arkadaşlar ben bir giriş kampanyasının, yani MyClub giriş kampanyasının gelmesini bekliyorum açıkçası. Veyahut da Konami tarafından bir 5. yıl kampanyasının gelmesini bekliyorum. Ha arkadaşlar şuna da değinmek istiyorum. Konami tarafından artık resmi bir açıklama geldiğine göre 5. yıl özel kampanya büyük ihtimalle EFOOTBALL 2022 mobil çıktığında gelir gibime geliyor. Sizler de kendi görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sizce ne zaman gelir veyahut da hangi durumlarda gelebilir? Yeni oyun modu, yeni görsellerimizi beğendiniz mi? Beğendiyseniz de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Veyahut da şöyle olsaydı daha iyi olurdu, böyle olsaydı daha iyi olurdu diye kendi görüşlerinizi de belirtebilirsiniz. Tabii ki şu anlık bu bir yama. Şöyle top açılımındaki yeni animasyonlar görüyorsunuz. Artık konsolda böyle bir top açılımı geldi. Acaba mobilde de böyle bir top açılımı gelir mi gelmez mi bilemiyoruz. Şu anlık bir muamma. Ama ben gelmez gibime geliyor ama gelirse de harika olur. Yani farklı bir top açılımı animasyonlarıyla, farklı bir oyun moduyla, farklı bir oyun motoruyla karşı karşıya gelmek hepimizi sevindirir gibime geliyor.
Şöyle baktığımızda da oyuna girerken mesela stada giriş olsun, diğer etkinlikler olsun harika olacağını düşünüyorum ben açıkçası. Ama oyuna giriş animasyonu mesela buradaki animasyonlar falan maça girdiğimizde eklenirse harika olur. Sizler de tabii de kendi görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Maça giriş animasyonları, stada dizildiğimizde yani diyebilirim ki konsoldaki birkaç animasyon gelirse <laughs> mobile harika olur gibime geliyor benim. Ama tabii konsolda 40 GB 60 GB aralığında oyun. Mobilde şimdi o animasyonları falan getirirlerse çoğu telefon, çoğu cihaz kasma yapar. Hatta oyunun sürümü bile yetmez çoğu kardeşimize. Şimdi onlar ne yapacak? Onların yapması gerekenler neler? Arkadaşlar ben zaten oyun çıktığında kasma sorununu düzeltecek olan uygulamalı veyahut da uygulamasız olan oyunları göstereceğim sizlere. Pardon, uygulamaları göstereceğim sizlere. O yüzden kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açın ki böyle en efsane bilgilendirme videolarından, en efsane top açılım videolarından. Bu aralar artık gelmiyor top açılım videoları. Çünkü Konami tarafından etkinlikler durdurulduğu için top açılım videolarımızda da artık gelmemeye başladı. Daha doğrusu Konami'nin suçu. Eskiden, yani bundan birkaç hafta önce bildiğiniz üzere taktik top açılımlarımız, ikon top açılımlarımız hepsi sırasıyla geliyordu. Videolarımız aksatmıyorduk videolarımızı. Her gün birer video, ikişer video atıyorduk ama Konami tarafından etkinlikler durunca artık bizler de yavaş yavaş bir durgunluk oldu. Çoğu yabancı sitelerde olsun, çoğu Türk sitelerinde olsun. Şöyle baktığımızda arkadaşlar EFOOTBALL 2022'nin artık dört gözle bekliyorduk. Konsolu çıktı 14 Nisan'da. 14 Mayıs'ta da artık mobilin çıkmasını bekliyorduk ama Haziran'ın ikisine uzatıldı. Hayırlısı olsun diyelim. Zaten en geç Mayıs'ın 26'sıydı. Konami tarafından böyle bir açıklama gelmişti. Ama Haziran'ın ikisine kadar uzatıldı. Yani bir 7 aylık bir uzatılma oldu. İnşallah bunu istinaden de güzel bir MyClub parası giriş kampanyasıyla Konami karşımıza gelir. Evet arkadaşlar, bilgilendirmemiz bu şekildeydi. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.